İnsan hayatının ne kadar güzel şekillenebileceğinin asırlar boyu örneğinin yaşandığı bir şehrimiz. Mardin'in esas itibariyle tanıtmaya pek ihtiyacı yok. Ama Mardin'i tanımaya bizim ihtiyacımız var. Herkesin ihtiyacı var. Mardin uzaktan belli bir algıyı doğal olarak oluşturan güçte bir şehrimiz. Ama Mardin yerinde görülünce daha farklı hissedilen, farklı yaşanan bir şehrimiz. Gecesi gündüzü, şehri kırsalı, sokağı caddesi farklı güzellikler taşıyan, kültürel değerler taşıyan bir şehrimiz. Mardin'de 2 yıl fiilen çalışmış, Mardin'i yaşamış birisi olarak sofra adabından kahve içme ritüeline kadar, sohbet kültüründen misafir kültürüne kadar kendine has özellikleri olan bu şehri hala seviyor, daha çok seviyor. Zaman geçtikçe sevgimin arttığını ifade ediyor ve Mardin'e, Mardin'in güzel insanlarına ortaya koydukları birlikte yaşama örneğini başarılı bir şekilde sürdürdükleri için gönülden teşekkürlerimi ifade ediyor ve Mardin'i en içten duyguyla, hasretle buradan selamlıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın İdris Naim Şahin'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını gerçekleştirmek üzere Kalkınma Bakanımız Cevdet Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli bakan ve milletvekili arkadaşlarım, değerli genel başkan, değerli misafirler, sevgili Mardinliler, Mardin'in bu güzel tanıtım organizasyonuna misafir olarak gelen değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mardin Ülkemizin tarihi zenginliklerinin en güzel şekilde ifadesini bulduğu çok istisnai bir şehrimiz, ilimiz. Geçmişte maalesef belli bir dönemde biraz çarpık yapılaşmalar ve o orijinal yapısını bozan bir takım çalışmalar yapılmış. Ama son yıllarda çok büyük bir hamleyle aslında Mardin'i yine o asli güzelliğine, kültürel dokusuna kavuşturuyoruz. Hep şunu söylüyorum ben, başka yerlerde yapmakla övünüyoruz ama Mardin'de yıkmakla övünüyoruz. Çarpık yapıları yıkarak Mardin'in o muhteşem güzelliğini ortaya çıkarıyoruz. Bunun da son aşamalarına gelmiş durumdayız. Tabii bu çalışmalar yapılırken sıkıntılar da yaşanıyor ama meyvesini hep birlikte yiyeceğiz inşallah. Yine Mardin'in sadece Türkiye için değil, bütün insanlık için aslında önemli olan çok güzel bir özelliği var. Bir arada yaşama kültürünü en güzel şekilde ortaya koyan bir şehrimiz. Değişik dinleriyle, dilleriyle, mezhepleriyle, etnik yapılarıyla birlik, beraberlik içinde, uyum içinde, bir tolerans kültürüyle yaşayan bir şehrimiz. Ve bu yönüyle de bütün dünyaya, bütün insanlığa gerçekten örnek teşkil edebilecek bir şehir. Mardin'in sadece dünyada, Türkiye'de değil, bu yönüyle tüm dünyada tanınması hem Mardin için hem insanlık için çok faydalı olur diye düşünüyorum. Bu çabaya, bu tanıtım etkinliğine emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Katkıda bulunan bütün herkese şükranlarımı sunuyorum. Güzel, zevkli, yararlı bir tanıtım organizasyonu olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Cevdet Yılmaz'a konuşmasından dolayı çok teşekkür ederim. Şimdi Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ertuğrul Günay'ı davet ediyorum.
Çok değerli arkadaşlarım, Sayın Bakanlar, milletvekilleri, basın mensupları, Mardin'in bu güzel gününde bir arada bulunmaktan hepimiz çok büyük bir sevinç duyuyoruz. Ama içinde bulunduğumuz bu mekanı itiraf etmem gerekiyor ki sevincimizi gölgeliyor. Bu 1980'li yıllarda alelacele, o zaman her işi bildiği varsayılan kişilerin kendi seçimleriyle yapılmış bulunan mekan, Ankara'da ne bir kültür merkezi ne de bir fuar merkezi olarak hiçbir ihtiyaca cevap vermiyor. Daha önce de söyledim, burada da tekrar ediyorum. Mardin'i nasıl yeniliyorsak bu mekanı da en kısa zamanda yenilemek konusunda bir kararımız var. İnşallah Ankara Büyükşehir Belediyesi ile bir protokolümüz var ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın da onayladığı bir projemiz var. Bu köhne ve kullanışsız yapıyı ortadan kaldırarak buraya Türkiye'nin, dünyanın sayılı müzeleri arasına girecek olan bir müzesini ve yanı başına bir kültür merkezini inşa etmek istiyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediye'mizde yeni gelişme sahalarından birisinde Ankara'ya yeni bir fuar merkezi umuyorum ki gecikmeden yapacaktır. Sayın Bakanlarımız da bu konudaki gelişmeleri yakından takip edip destekleyeceklerdir. Ben şu kadarını söylemek isterim. Bundan 1,5 yıl kadar önce siyaseten İzmir'de görevlendirildim. İzmir'de nerede bir Mardinli dostumu görsem İzmir'de yalnızlığımı bana hissettirmedi. Hemşeri muamelesi yaptılar. İçten teşekkür ediyorum bu bana hissettirdikleri güzel duygu için. Biz de Mardin'e gerçekten hak ettiği, tarihsel, kültürel açıdan hak ettiği değeri hükümetimizin, milletimizin bütün imkanlarıyla vermeye çalışıyoruz. Nice güzelliklerin Mardin'de olduğunu biliyorum ve bunu dünyanın duyması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz, seferber ediyoruz. Burada bulunan herkesi bu duygularla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Ertuğrul Günay'a konuşmasından dolayı çok teşekkür ederim. Şimdi Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Sayın Mehmet M.T. Ker'i davet etmek istiyorum.
Saygıdeğer bakanlarım, değerli misafirler, sevgili hemşehrilerim, değerli Mardinliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şehirler vardır, anlatılmaz. Gezilir, görülür, hissedilir. Mardin böyle bir şehirdir. Mardin aslında bir Türkiye modelidir. Farklı etnik yapıları barış içerisinde bir arada tutabilen, farklı dinleri, farklı kültürleri, farklı inanç gruplarını bir arada tutabilen, asırlarca barış içerisinde yaşatabilen bir özel şehirdir. Ben Mardin'in hemen yanı başında doğmuş, büyümüş ve Mardin'i de şehrim olarak kabul eden bir Diyarbakırlı olarak Diyarbakır'ın Mardin kapısı, Mardin'in Diyarbakır kapısı var. Dolayısıyla ben özel olarak burada Mardin'in gerçekte bu dünya mirası harika şehrin tanıtıldığı günlerin etkinliğinde bulunmaktan onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu etkinliği organize eden, düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu muhteşem şehir İçinden Mezopotamya'nın bereketli ovalarının seyredilebildiği bu muhteşem şehir ama o coğrafyanın bütün acılarının, bütün sevinçlerinin, bütün motiflerinin taşlara işlendiği, sokaklarında hüzünlerin, sevinçlerin hala kapı kapı taş taş hissedilebildiği bu güzel şehir ancak gidilip görülünce, ancak taşlarına dokunulunca, ancak sokaklarındaki hava teneffüs edilip kahvelerindeki insanlarla görüşülünce daha çok anlaşılır. Daha çok gerçekte bunun değerinin farkına varılır. Ama bugün bu güzel şehir tarihi